Evet arkadaşlar, tekrar istirahat ederken tam çiftçinin arayabileceği, bulabileceği bir dal. Tabii ki bu dalın bu hale gelmesi için sürekli düzenli bakım. Aynı noktadan budadıktan sonra tekrar çekeceğim videoyu. Saygılar. Evet arkadaşlar, demin ki budanacak dalı budadım. Bu vaziyete geldi. Fazla dal fazla fındık değil. Dal ne kadar kalın olursa kırk santim yüksekliğinde o kadar meyve verir. Bu ocakta şu bir, şu iki, üç, dört, beş dal. Evet. beş dal. Şu dalın uç kesimi yapmışım. İki tane sürgü ucundan budadım. Bunu da uç budaması yapmışım vaktinde. Evet arkadaşlar. Nasip olursa burada aynı noktada şu dalın fındık verimini size eğip göstereceğim. Kalın sağlıcakla. Evet arkadaşlar. Bir önceki videoda şu dalın ocağın budanmamış hali vardı ve şimdi köy manzarası daha farklı gözüküyor. Uç budamalarını yaptım. Ve bu ocakta da bir, iki, üç, dört, beş dal var. beş dal ama uçları yok. Aynı fındığı daha fazla, daha kaliteli fındığı bu ocaklardan alırız. Çiftçilerimiz de bu yıl gübre fiyatı artışlarından dolayı yine vurgulamak istiyorum aynı olayı. Gübre atmayı düşünmüyorlar. Kesinlikle yanlış yaparlar. Az ve çok atman gerekir. Hayvan gübresi yeterli diyorlar. Sayın çiftçiler, yüzde kırk, yüzde elli eğim olan arazilerde hayvan gübresini ocağın üst tarafına atarsın. Alt tarafına ne atacaksın? Kökün çoğu alt tarafta olduğu için senin attığın hayvan gübresi bir de yüzde doksanı yanmamış, fayda yerine zarar verecek. Önce diyorum dengeli besleyin, budayın, fındığın yüzde seksen verim artışı olacaktır. Hiçbir şey yapmasan, fındığı sadece budasan, makasla budasan yüzde kırk verim artışı var. Evet.
Bunlar hep denenmiş, zaman aşımında geçmiştir. Şimdi ben böyle biliyorum diyerek, haddini, aksini iddia ederek zaman kaybına gerek yoktur. Çok insanları dinle. Çok mühendisleri dinle. Sana en kolay geleni yap. Sıkıntı yok. O da doğru, o da doğru. Evet. Kalın sağlıcakla.